Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle güzel bir ipini seçtim arkadaşlar. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim de buna göre 4 numara. Model için ilmek katsayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 tane de yine kenar ilmeği. Şimdi ben modelim için ilmek hazırlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için çok güzel bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelim için biraz ilmek yaptım, biraz da lastik ördüm arkadaşlar. Hemen şimdi modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada önümde 3 tane ilmeğim var. Şöyle ilmeklerimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzeltiyorum. Üçüne birlikte batıyorum ve bir düz ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimi bıraktım. Bir ilmek arttırdım. 3 ilmekten 2 ilmek yapmış oldum. Tekrar üçlü ilmeğimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzeltiyorum. Üçüne birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum, bırakıyorum. Bir ilmek şişimin başına arttırıyorum. Tekrar 3 ilmeğimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzeltiyorum. Üçüne birlikte battım. Bir düz ilmek çıkardım ve bıraktım. Bir ilmek arttırdım. Tekrar 3 tane ilmeğimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzelttim. Üçüne birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. Tekrar 3 ilmeğimi düzeltiyorum hemen. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum ve bir ilmek arttırdım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimin birinci sırasında üçerli ilmeklerimi ikişerli ilmeklere düşürdüm. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi karşı tarafa alıyorum. Arttırdığım ilmeği bir tane düz örüyorum. Önümde bir tane ters ilmek var. Onu ters örüyorum. Arttırdığım ilmeği düz, önümdeki ters ilmeği ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin ikinci sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde bir düz bir ters ilmek var. Bunların yönlerini sağa bakacak şekilde yine düzeltiyorum.
İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Bir ilmek arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım ve 3 ilmeğimi geriye kazandım. Tekrar önümde bir düz bir ters ilmeğim var. Yönlerini sağa bakacak şekilde düzelttim. Sizinki sağa doğru bakıyorsa arkadaşlar düzeltmenize gerek yok. Benim bu bakmadığı için düzeltiyorum. İki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. 3 ilmeğimi yine geriye kazandım. Tekrar önümdeki iki ilmeğimi düzeltiyorum. İkisine birlikte batıp bir ilmek alıyorum. Bırakmıyorum, biraz uzatıyorum. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha alıyorum. Ve 3 ilmeğimi yine kazandım. Tekrar iki ilmeğimi düzelttim. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Son ikili ilmeğimi de aynı şekilde artırıp üçlü yapacağım. Bir ilmek aldım, bir arttırdım. İkili ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimin 3. sıra ön yüzünde bu şekilde ilmeklerimi ördüm. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alarak tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin 4. sıra arka yüzünü bitirdim. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada üçlü ilmeğimin birincisini düz örüyorum. Ortadakini ters örüyorum. Üçüncüsünü düz örüyorum. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 6. ve son sıradayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmekleri gördüğüm şekilde öreceğim. Bir tane ters, bir tane düz, iki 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 tane ters, bir tane düz. Son kalan ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters aldım.
Modelimi bu şekilde bir kez kurmuş oldum. Şimdi modelim ilerledikçe kendisini gösteren bir model olduğu için ikinci modeli de kuracağım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen şöyle ilmeklerimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzeltiyorum. 3 ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıp bırakıyorum. Bir ilmek arttırdım. Üçlü ilmekten 2 ilmek yaptım. Tekrar önümdeki 3 tane ilmeğin yönlerini düzelttim. 3 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıp bıraktım. Bir ilmek arttırdım. Tekrar üçlü ilmeğimi düzelttim. 3 ilmeğe birlikte battım. Bir düz ilmek aldım, bıraktım. Bir ilmek arttırdım. Tekrar üçlü ilmeğimi düzelttim. Üçüne birlikte battım. Bir düz ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. Son üçlü ilmeğimi düzeltiyorum. Üçüne birlikte batıyorum ve bir düz ilmek alıyorum. Bir artırıyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçirdim. Burada artırdığım ilmek var. Onu düz ördüm. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Kenar ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi eski sayısına getireceğim. İlmeklerimin yönlerini düzelttim. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bırakmadım. Bir ilmek arttırdım. Aynı iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha aldım. Yani eski ilmek sayıma ulaştım. Tekrar iki ilmeğimi düzeltiyorum. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir artırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Tekrar önümdeki iki ilmeği düzelttim. İkisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı iki ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Tekrar ilmeklerimi düzelttim. Bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı ilmeklerden bir düz ilmek daha aldım. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde 3 ilmek olarak arttırıyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin 3. sıra ön yüzünü tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum.
Kenar ilmeğimi ters aldım. Evet, modelimin 4. sırasını bitirdim. 5. sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde üçerli üçerli ilmekler var. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Tekrar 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 bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünü tamamladım. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız yerlere kadar izleyin, orada durdurun. Örgünüzü ördükten sonra tekrar oynatarak öyle modele devam edin lütfen. 6. ve son sıradayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerin yönlerine göre öreceğim. Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve son kalan bir ilmeğim ters, kenar ilmeğim de ters. Evet arkadaşlar, modeli iki kez kurdum. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Modelim ilerledikçe bu şekilde oluyor. İki kere kurdum modeli arkadaşlar. Daha büyük bir parçada da ördüm. Model büyük parçada böyle. Bununla yelekler, hırkalar, kazaklar, bluzlar örebilirsiniz. Bereler de yapabilirsiniz. İsterseniz sadece hırka, yelek, kazak önlerinde kullanabilirsiniz. Sadece kollarında. İsterseniz de sadece şöyle kol ağzında bir ya da iki model kullanıp sonrasında düz devam edebilirsiniz. O da çok güzel olur. Bence bu model yetişkinlere daha uygun. Böyle gençlere, yetişkinlere uygun bir model. Bebek yeleği yapmak isteyen olursa renkli iplerle de yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Bu arada bu modeli erkek bebeklerinize de kullanabilirsiniz. Çok güzel, biraz joker bir model bu. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.